Ne oluyor ya?
Kıtır parçacıklı vanilya, enfes kakao ve elmayla başka boyutta bir eğlence. Yeni Algida Minecraft lezzet hazinesi. Hadi sen de keşfet.
Hiçbir hayat var önünde. İnan hep kendine, senden sadece var bir tane. Çok şık, so şık, çok şık, so şıksın be. So şıksın be.
Hala denemediyseniz Nugger'ın bir de altılı minisi var. Nugger atıştırmalık değil, mini doymalık.
İşte yazı başlatan o efsane kampanya. Twister çubuklarında milyonlarca bedava seni bekliyor. Çubuklardaki bedava yazılı kodu Algida ile kazan uygulamasına gir. Yeşil etiketli bakkal veya Migros'lardan bedavanı al. Twister.
Yaz en güzel armağan. Nefis kaymaklı dondurması, %100 yerli çilekli sorbesi ve mükemmel çıtırtılı külahıyla yeni Klasiko Çilek Kaymak. Cornetto'yla aç kalbini yaza.
Giant Oreo, pepper, soda, no reaction.
Funda neler oluyor?
Yaz erkenden gel. Jolie'de indirim ve fırsatlar varken gel.
İnanılmaz bir ortam var şu an. Neyi kutluyoruz? Çok joli bir tatili tabii ki. Erken rezervasyon fırsatlarıyla en joli tatilleri %50'ye varan indirimlerle şimdiden alıyoruz.
İşimiz çıkarsa değiştiriyoruz.
Doya doya Jolie ile tatile hadi. Çok güzel bir tatil bu hadi.
Ne kadar erken rezervasyon, o kadar avantajlı fiyatlar. Kesintisiz iptal hakkıyla şimdi Jolie'de.
Tatil bu hadi.
Golf Royal Gurme ile dondurmalar anavatanından, vanilyası Madagaskar'dan, çileği Silifke'den, şeftalisi Bursa'dan, kalitesi Golf Dondurma'dan.
Bir dünya lezzet içinde Golf Royal Gurme.
Yazı nasıl maçlansın?
Fırlatı mango yaparım mı? Yoksa yoğurt çikolata. Cornetto'yla yazı hoş bir heyecanlara. İki kat sos Max cinsi. Yeni Bismax Mango ve Vanilya ve Bismax Çikolata. Cornetto ile aç kalbiyle maksa. Algida'nın 35. yılında 35 milyon bedava.
Sezonun en iddialı
Seçili Algida bedava kodu yazılım git. Doğrudan işi etiketinde bakılır git. Çiyosa bedava da am.
Şaşıran olursa de biz de böyle Golf Roko. Bu senin şeklin lezzet üçgenidir Golf Roko. Tadını çıkarıp bir ısırık alıp yaşa hayatını. Golf Roko.
Tam da aradığım kişiyi, kalbimin diğer yarısını buldum diyorsan pırlanta tam tur ya da yarım tur takmanın tam vakti. Şimdi pırlanta tam tur ve yarım tur yüzüklerdeki fırsatlar pırlantanın uzmanı Atasay'da.
Koluna yakışanı tak.
Giant Oreo, pepper, soda, no reaction.
İşte yazı başlatan o efsane kampanya. Twister çubuklarında milyonlarca bedava seni bekliyor. Çubuklardaki bedava yazılı kodu Algida ile kazan uygulamasına gir. Yeşil etiketli bakkal veya Migros'lardan bedavanı al. Twister.
Yazı nasıl maçlansın? Fırlatı mango yaparım mı? Yoksa yoğurt çikolata. Cornetto'yla yazı hoş bir heyecanlara. İki kat sos Max cinsi. Yeni Bismax Mango ve Vanilya ve Bismax Çikolata. Cornetto ile aç kalbiyle maksa.
Yarın yine gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızda olacağız. İyi akşamlar.
7 yaş üzeri için uygundur. Olumsuz ögeler içermektedir.
Değerli sağlam Yerli umarız duyarlı misafirimiz.
Buyurunuz koltuğunuza, çay kahve ya da siz ne arzu ederseniz. Bir bizim bu hallerimiz.
Birbirimize poz kesmelerimiz. Cilamız, iddiamız yine mi heba olacak neslimiz? Ne tatlıyız, ne güzel kafamız. Hep haklıyız, hep haklıyız. Ay çok tatlıyız, istikrarlıyız. Hep haklıyız, hep haklıyız.
Efendim bu akşam Güldür Güldür
Bize gelecek akşam. Yes,